Merhaba arkadaşlar, ben Yusuf Ali ve arkadaşlar bugün sizlere birlikte ahır köpeğin hayatına devam ediyoruz. Ve arkadaşlar bildiğiniz gibi en son bölümde Terminatör arkadaşından intikam aldı. Ve arkadaşlar bu, bu bölümde eski evine geri döndü. Bakalım neler olacak. Oniyam. Buraya dönmek hiç iyi değil bir şey ama oniyam boş ver. <clears throat> Şöyle bir gideyim ya. Bir izleyeyim buraları. Dur lan. Bizim Azrail vardı ya, Azrail. Onun yanına bir gitmem lazım. Oniyam. Eğitim aldım. Söyledim ona galiba. Korku dizi eğitimini aldım. Azrail. Ne yapıyorsunuz koçum? Ne yapıyor lan Terminator? Nasılsın, iyi misin? İyiyim ya. Sen ne yapıyorsun? Hiç. İçeri gel. İyi tamam geleyim. Ee, nasıl gidiyor? İyi gidiyor Terminator. Sen, sen nasıl gidiyor? Ben de iyi gidiyor. Onu iyi ya. Sen e, şey Rocky'den bir şey duydun mu lan? O eğitim eğitim almış duydum. Ee, sorunu evet aldı. Mahallenin en güçlü köpeği şu an yine o. Ama sen geldin diye artık değil. Ben burada uzun süre kalmayacağım. Bir günlük kalacağım. Yine gideceğim. Nereye gideceksin Terminator? Yeni evime. Onu Orada, orası da sessiz rahat. Köpekler var mı orada? Yok. Yani sessiz onu yap. Köpekler olsa olsun, ne olur. Yani kavga yok yani. Sessiz orası. Çok güzel yani. Bana çok güzel geldi. Lan o ne lan? Oha. Parçalarım lan onu. He, devam anladım. Yani yeni evim böyle sakin, rahat. Oynayayım. Havuzum da var. Ne? Havuzum mu var? Beni getir lan o eve. Getiririm bir gün. Hadi. Ben şimdi bir bakayım bir bakayım. Lan abla bana versenize. Neyi? O köpeğe büftek verdiler. Hangi lan? O köpek içeri girmiş. Adi herif. İyi tamam onu ya. Ben şimdi Rocky'nin yanına gidip gitmiyorsun Terminator. Ağzını burnunu kırar senin. Lan ne diyorsun amın? Tövbe tövbe. Lan ne diyorsun ya, beni dövemez ki onu ya. Onun kafasını kırarım bak, senin kafanı da kırarım. Terminator saçmalama. Ben senden daha güçlüyüm. Korkusuz eğitimi bende var. Ölümsüz eğitimi var bende. Sende yok. Ölümsüz eğitimi mi? O ne lan?
O eğitimi aldığın zaman zaten en güçlü köpek sen olursun dünyada. Yani dünyadaki en yeni dünyadaki en güçlü hayvanlardan biri olursun yani. Ben de onlardayım. Aha, köpeğe bak geri geldi. Nerede lan? Nerede? Bakalım. Yokmuş lan. Yalan söyleme lan. Şaka yaptım lan. E yani dövüşeceğiz mi? Gel Terminator. Saldır bakayım bana. Saldır. Saldır. Niye? Sen saldır. Hadi. Götün yemiyor mu? Terminator bak. Seni ısırırım oğlum. Yok ya, ısır bakayım. Şu ısırından bir tad almak istiyorum. Hadi ısır. Götün yemiyor değil mi? Ne demek yemiyor lan? Seni ağzını bunu kırarım Terminator. Isırar zaman oynayayım. Korkuyor musun? Korkmuyorum Terminator. Bak bir ısırırım seni. Kafanı gözünü yararım bak seni, anlıyor musun? Anlamıyorum Azrail. Benden güçlüsün diyorsun ya ölümcül eğitiminle. Onu yam. Isır bakayım nasıl ısırıyorsun hadi. Hadi sabırsızlanım hadi hadi hadi. Ne oluyor lan? Neredesin? Dur bak benim darlama bak. En son bak en son ne oldu biliyoruz. En son ne oldu? Darmadağın ettim seni. Terminator. Benim evimde beni kimse dövemez. Yok ya. Bak saldırırım şimdi ha. Sen saldıracaksın diyorum. Bak ben saldırırım onu yap. Acımam valla. Isır o zaman. Yok ya sen saldır. Lütfen ya hadi ya onu yap. Ne ne gıcık çıkmışsın sen de, hadi ısır. Isırmayacağım Terminator ya. Isır. Lan ne yapıyorsun onu yap. Sahibine saldırayım mı? Götün yiyorsa saldır. Vay ya. Aa, ne yapıyorsun köpek? Muni ya. Sahibini dövdüm lan. Ne oldu? Ha, saldırsana. Götün yemiyor değil mi? Öyle korkusuz eğitimini aldım diye. Isırsana lan. He, hadi. Bak Terminator kaşınıyorsun ama ha. Yok ya. Isır lan ısır hadi. Isır bekliyorum onu yap. Terminator son kez diyorum. Isırmayacağım. Sahibimi ısırsan ısır. Isırmasan ısırma. İstersen öldür. Ben seni ısırmam. Niye? Söylesene bakayım götün yemiyor mu senin? He? Korkuyor mu? Hani ölümcül eğitimin vardı senin? Ölümsüz eğitim, ölümsüz. Ölüm, ölümcül değil oğlum, ölümsüz.
Yok ölümsüz ölümcülük yani tövbe. Benim azizliğim ama yani işte eğitim eğitim yani. Hani eğitimin var senin ölümsüz ölümcül eğitimin ne boksa. Var da hani var. Saldırsana o zaman götün yiyorsa. Saldırmayacağım Terminator. Aa, niye bak senin kafanı ben kırarım ha. Saldır o zaman Terminator. Aniyam. Demek ki öyle. Aa, aa, lan çok güçlü lan bu. Hadi hadi. Lan Terminator. Aa, onu yap. Pis ısırıyor lan. Ah lan çok kötü ısırıyor. Ah, ah, ah. Terminator çok güçlüsün lan. Onu yap. Ben de kırmızı göz modunu aktif. Ah, onu yap. Ne oluyor lan? Oh. Ne oldu lan Terminator ha? Ah. Ah başım ağrıyor lan. Onu yap. Oh. Kırmızı göz modu aktif. Ah. Oniyam. Delirttin beni lan. Ah. Ah. Terminator öldürme beni. Kendine gel. Oniyam. Ölümcül eğitimi anlamam lan. Isırırım seni, boğarım seni, delerim lan. İçinden geçerim. Oniyam. Benimle oyun oynama lan. Sana ısır dediğim sana ısır lan. Anladın mı beni? Azrail. Oh, tamam Terminator. Oniyam. Sahibin de öldü. Son ısırığımı atayım da tam geberip gitsin. Oniyam. Deli ettin beni burada. Kendine gel Terminator. Oynayalım. <clears throat> Ay, ne yaptım lan? Azrail iyi misin? Aa, iyiyim Terminator sen git. Ah. Ana. Bu benim eski evim. Oynayalım. Bu kim lan? Buddy mi lan bu? Buddy. Buddy, Buddy, Buddy. Ne yapıyorsun Buddy? Buddy ne yapıyorsun lan? Terminator. Git lan burada. Git hemen git. Nereye gidiyorum lan? Senin eğitimlerin var mı? Var. Göstersene. Dövüşelim, dövüşelim. Olmaz Terminator git. Ya dövüşmek istiyorum ya. Hayır Terminator. Git bak Terminator bak ısırırım seni oğlum. Isır o zaman. Ya oğlum sinir etme işte ya. Edeceğim ama. Terminator bak son kez diyorum. Terminator. Hocam sen ısır lan Terminator hadi. Isırırım lan kolay tabii ki. Aa, oğlum çüş lan güçlüymüşsün. Ah, ısır bir daha ısır. Isır ağlama. Isır. Gel lan buraya. Hani senin gücün nerede? Oha lan devrim ya. Lan gel.
Sen benim ne olduğumu bilmiyorsun. Gel lan dur, ne ısırıyorsun lan, bekle. Gel şöyle seninle buraya gelelim. Arena. Oy güzelmiş lan arena gibi. Terminator geldi lan. Daha kırmızı göz modumu aktif etmedim bile seni dövüyorum eğitimsiz. Tek bir eğitimim var. O da korkusuz eğitimi. iki üç eğitim almıştım ben yani. Ben altı tane aldım. Çok ya. Çokmuş. Döv bakayım o zaman. Terminator vallahi senin canını okurum. Ben kırmızı göz modunda değilim bak. Oynayacağım. Beni ısırıyorsun. Bana etki etmiyor. Yani etki yani etkisi yok yani. Acımıyor da. Bir şey hissetmiyorum yani. Oynayacağım. Oğlum o zaman bütün gücümle ısırma vakti geldi. Ra! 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 Isır ısır. Bir daha ısır. Ra! Lan ne zaman vereceksin? Devilsene. Nesin lan sen böyle? Demek ki böyle. Yani ben mi devrilim sen mi devrileceksin? Yani seni ben bir ısırıkla döverim yani. Ne saçmalıyorsun lan? Geç o zaman kırmızı göz moduna, osuruk göz moduna neymiş de. Hadi geç. Ay ya, osuruk göz modu bu. Nasıl geçiyorsun lan? Geçsene lan. Benimle alay mı ediyorsun? Geç lan, geç. Benden günah gitti. Aa, aa, aa. Sana dedim. Bir ısırıkla döverim seni lan. Anladın mı beni? Aa, anladım Terminator. Yani bu da demek ki bana bulaşma lan. Anladın mı beni? Aa, tamam Terminator. Hadi eyvallah. Oni lan ne oldu lan bu an? Oni ya. Çok action oldu. Rocky bile gidemedim. Rocky'ye bir gidip de bakayım ne yapıyor bakayım o gerizekalı. Oynayayım. Rocky, Rocky, Rocky. Osuruklu boklu. Lan ben, ben bir Tyson'a bakayım en iyisi. Tyson, Tyson, Tyson. Ayıp. Ağzına oldu. Aa. Terminator nasılsın lan? Ne yapıyorsun oğlum? Sana oğlum ne oluyor lan sana? Lan dur lan gel dövüşelim ya. Terminator. Sinir etme beni bak ısırırım seni. Deli gibi ısırırım. Benim eğitimlerim var. Rocky'den daha güçlüyüm. Azrail niye diyor o zaman şey em, Rocky daha güçlü senden? Benden mi? Azrail onu mu dedi? O Azrail ben şimdi döveceğim lan bekle. Yok ya. Şşt, neye dövüyorsun lan? Nereye dövüyorsun? Bak Terminator sinirleniyorum bak. Sinirlen lan sinirlen. Isır bakayım ısır.
Bırakmayacağım seni. Rahat bırakmayacağım. Kızdıracağım, kızdıracağım. Kızdıracağım, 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 kızdıracağım. Bırakmayacağım seni, yemin ederim bırakmayacağım. Servetür bak, beni darlama bak. Sırrım seni, evde pis sırrım. Oğlum bana araç çekme lan. Anladın mı? Servetör. Bak sinirleniyorum. Ah! Ani demek ki durup dururken saldırırsın ha. Kırmızı göz modu aktif. Ah! Ah! Bekle lan. Bekle Tyson. Bu bölüm çok kavgalı bir bölüm oldu. Hem de daha fazlası da olacak. Anam. Lan gel lan buraya. Geber. Başka köpek yok mu lan? Lan. Aa! Gel lan. Anam. Hepinizi paramparça yaparım lan. Gelin ikiniz de saldırın lan gücünüz yiyorsa. Saldır lan. Lan bu ne böyle? Bu Terminatörün gücü. Kalkma lan. Kalkma. Bir torbaları size. Üst üste yatırırım sizi lan. Ben oyun oynamayın. Oynayayım. Demek ki öyle. Siz öylesiniz. Rocky! Rocky! Neredesin lan? Seni bulunca öldüreceğim Rocky. Nereye gitti lan bu? Rocky! Neredesin lan? Evinde değilsin lan. Neredesin oğlum sen? Neredesin? Rocky! Ecelin geldi. Rocky. Ulan Rocky. Seni bir önceki bölümde öldürseydim. Keşke öldürseydim. Keşke. Çekilin lan. Keşke öldürseydim lan. Onu yapmadım, vallahi pişman oldum. Ama bu sefer kaçamayacaksın. Arkadaşlar bir videonun da sonuna geldik. Umarım keyif almışsınızdır. Ve arkadaşlar kusura bakmayın, bu bölüm çok actionlı oldu. Ve arkadaşlar Terminatör gördüğünüz gibi sokağın sokağın babası oldu yine. Lan siz de ne yapıyorsunuz ya? Köpeği öldürecekler. Yani arkadaşlar Yani Terminatör yine sokağın babası oldu. Ama o da uzun zaman olmayacak çünkü Terminatör sokağın gerçek babası olmak için yine e, yine Rocky'yi arayacak. Rocky eğitim aldı. Ölümsüz eğitimini falan aldı. Ve arkadaşlar, yani Terminatör Rocky bulduğu zaman yani Rocky ortadan kaldıracak. Yani çocukluk arkadaşı da olsa olmasa kaldıracak. Arkadaşlar, bir yeni bölüme kadar görüşeceğiz. Bye bye. Bye bye. Buldun gal. Bye bye.